Sanki her tarafta var bir düğün.
Sayın kurucu, kurucu temsilcim, sayın yöneticilerim, değerli veliler ve sevgili çocuklar. Bilge Çocuklar Akademisi'nin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz birinci yılını kutladığımız bugün de Bilge Çocuk yirmi üç Nisan Şenliği kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Programımızın başında sizleri ulusal egemenliğimizin hayata geçmesine öncülük eden ulus önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün Çocuk Bayramı günü. Okul müdürümüz Birgül Gürsoy Pakkan'a konuşmaları için mikrofonu bırakıyorum.
Teşekkür ederim öğretmenim. Sevgili bilge çocuklar, değerli velilerimiz ve kıymetli meslektaşlarım. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın bugün yüz birinci yılını kutluyoruz. Bu bayram Atatürk'ün çocuklara verdiği değerin ve duyduğu güvenin bir göstergesidir. Yarınlarımızı güvenle emanet edeceğimiz çocuklarımız, Bilge Çocuklar Akademisi çatısı altında geleceğe emin adımlarla hazırlanıyor. Geleceğin sanatçıları, bilim insanları, tarihçileri olarak atamızın bize emanetini bizden devralıp en güzel şekilde yaşatacaklarına dair inancım sonsuzdur.
Ailemizin en büyük destekçisi olan anne babalar, sizlerin gösterdiği emek ve çaba ile çocuklarımızın eğitimli ve iyi yetişmiş bireyler olarak yaşamlarını devam ettirmeleri hepimizin ortak sorumluluğudur. Değerli meslektaşlarım, çocuklarımızın vatan ve millet sevgisiyle dolu, geleceğe umutla bakan bireyler olmaları sizlerin destekleri sayesindedir. Ve sevgili çocuklar, en büyük liderin öğretileri ile mutlu yarınlar sizleri bekliyor. Yolunuz hep aydınlık olsun. Hepinize sonsuz teşekkürlerimle. Bir dahaki bayramda el ele, göz göze olmak dileğiyle. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız mutlu olsun. Ee, öğretmenim, Duygu öğretmenim, Elif öğretmenimin sesini açar mısın?
Hemen. Tamam.
Bilgili öğretmenimize konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Bir çocuk düşlerimde pembe beyaz bir yüzü var. Işıl ışıl gözleri, ne tatlı bir sesi var. Gülümseyerek bakar elini oyuncağına, onun en güzel yeri henüz ana kucağı. Bir aydan üç yıla okulumuzda büyüyen bilge çocuklar. Günlerin neredeyse tamamını ikinci evleri gibi gördükleri okullarında geçirdiler. Ne yazık ki bu yılda yirmi üç Nisan coşkusunu evlerimizde yaşayarak, yaşamak zorunda kaldık. Ama bilge çocuklar, okulumuzda birbirimize yeniden kavuşacağımızda şenlik gibi bir kutlama yapacağımızı şimdiden size söyleyelim. O zaman şimdi coşkulu bir şekilde yirmi üç Nisan şarkımızı söylemeye ne dersiniz? Başlasın o zaman şarkımız.
yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. yirmi üç Nisan bizim hep coşkuyla kutlarız. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan.
Biz çocuklar kıymetli yarınlarız. Bu bayram bizim için tüm dünyada kutlarız. Biz çocuklar umuduz yarınlarız. yirmi üç Nisan bizim, hep coşkuyla kutlarız. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan. yirmi üç Nisan bugün en neşeli mutlu gün. yirmi üç Nisan bugün Atatürk'ten armağan.
Biz çocuğuz, biz dünyayız, daha parlak yarınlar için el ele vermeliyiz. İngilizce öğretmenimiz Aleyna Teacher yönetiminde We Are The World şarkısını hep birlikte dans ederek söyleyelim.
There comes a time when we hear a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to love, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somewhere is will make a change. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, make a better day, just you and me. When down out, there seems no hope at all. But we just believe there's nowhere we can fall. Let us realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, make a better day, Just you and me. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving.
Düşmanların elinden bizi kurtaran sensin. Bu toprağı yeniden özenle kuran sensin. Ünümüzü dünyaya mertçe duyuran sensin. Gündüz güne, gece aya benzeyen kahraman sensin. Bilge çocuklar, sizce bu şiirdeki kahraman kim olabilir? Bir fikriniz var mı? Evet, duyar gibiyim. Atatürk. Haydi şimdi hepimiz bir oyun oynayalım. Ben ata dediğimde herkes bilgisayarından alkış emojisi göndersin. Türk dediğimde konfeti emojisi, Atatürk dediğimde de kalp emojisi göndersin. Hazır mısınız? Şöyle ben de bakayım. Ata. Alkışları göreyim. Bakayım. Alkış. Ata dediğimde alkış. Evet, bakıyorum. Bravo. Türk. Konfeti emojisini göreyim bakalım. Parti emojisi, konfeti. Bakalım kimler gönderiyor konfetiyi. Bravo. Atatürk. Ata. Türk. Ve Atatürk. Kalpleri göreyim. Herkesin kalbini göreyim. Atatürk'e kocaman kalpler gönderelim. Alkışlıyorum sizi. Bravo. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim. Evet bilge çocuklar, törenimizin sonuna gelirken bayrağı olanlar ellerine bayraklarını alsın. İzmir Marşı'nı coşku ile söyleyip bayraklarımızı sallayalım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in Çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak tarihe başa.
Sevgili Bilge çocuklarımız, ulusal egemenliğimizin yüz birinci yılı hepimize armağan, bu korumak, bunu korumak da bizim görevimiz. Bu görevin bilinciyle yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınızı tüm öğretmenlerimizin adına kutluyorum. En kısa zamanda sağlıkla kavuşmak dileğiyle. Hoşça kalın, gününüz kutlu olsun.
Gizem öğretmenim, sizi çok özledim.
Çocuklar, bizimle kutlamalarını, e, duygularını paylaşmak isteyen var mı aranızda?
Canım ben de seni çok özledim.
Mikrofonlarınızı açabilirsiniz.
Aa, Çıkmıştı. Anne!
Bayramları.
Ekrana bir şey oldu.
Ayarladım.
Hayır.
Yazlar.
Ne sonunda gelebildim.
Aradı. İnsanlar
Anne, kaç saattir seninle
bizim diye bağırabilirsiniz.
Elif. Öykü. Sana bir şey soracağım.
Asya var.
Ne zaman geldi?
Bayrak alayım ne? Bak bayrağın şurasından kesin.
Anne Duru nerede?
Kıvanç'ım kapatacağız mı?
Evet. Gökçe öğretmenim.
Crunch en sonunda.
Elif bak sen misin o? Evet benim Nisu. Bilmiyorum. Arkamda da Akın kocaman bir balon var. Ay.
İyi bayramlar.
Neden beni tanıyamadı?
Anneciğim az daha sakin ol.
Göremiyorum ki ben seni Elif Naz. Aa, ben göremiyorum kendimi.
Bak anne.
Teşekkür ederim.
Ama yukarıdayım Öykü.
Ne ne ne.
Yemeği
Evet.
yanındayım.
Öğretmen nerede o zaman?
Ne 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 Alparslan.
Bütün öğretmenler yok.
Alparslan. Efendim. Efendim.
Hmm. Açıldı sonunda. Bize bak, kalp geliyor.
Aldığı yazılar
Gel. Gel kaldı şimdi.
göremiyorum.
Buldum.
Yaşa Mustafa Kemal Yaşar. Aldığı yazılar yüceler taşar.
Trompet attım.
Gel gel. Alparslan
Öykü ben
Alparslan.
Geliyor, çok güzel şarkı söylüyor.
Bir gün top oynayalım mı?
Ben.
Ben de seni göremiyoruz Öykü.
Masa Bir. Zaten çok kolay.
Nasıl göremiyorsun?
Bilmem ki.
Ben buradayım ki.
Otuz, kırk.
Anne online'a nasıl giriliyor?
Aa, ne yapacağım?
Yaşa Mustafa Yaşar.
Bekle bekle. Buldum.
Efendim?
Uuu.
Nisu bayraklarından
Çocuklar,
Gel.
dolayı göremiyorum. Defne.
hepimiz ekranımıza kalp koyup birbirimize el sallayalım.
Kalp geldi.
Alparslan binelim bile o zaman gel.
Pazartesi günü herkes tekrar dersine.
Defne sana bir şey soracağım. Şeker.
Brunch mıydı?
Bizim kuşumuz var bulut.
La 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 la
Siyah siyah.
İkide diyor.
la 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 la
İkide diyor.
Ne bir de şuna bakalım.
la.
El sallıyorlar.
Hadi soralım.
Bitiyor galiba. Bak.
Hadi gel. Tamam gel bir göreyim şuradan.
Evet, öğretmene el sallıyorlar.
Şu balonu eline al.
Herkese iyi bayramlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz de oğlum.
Öğretmen seslerimiz açık.
Erdem. Bayramlar.
Görüşürüz. Bayramınız kutlu olsun.
La la.
Bayramınız kutlu olsun.
Nisu bayramın kutlu olsun.
Nisu bayramın kutlu olsun.
Bayramın kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Hepinize bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız var.
Abim de değil mi? Bakın.
Bu sayfaya bakalım.
Haydi hep birlikte beşten geriye sayalım ve kapatalım ekranlarımızı.
Beş, beş,
Beş, dört,
Beş,
dört, üç, iki, bir.
üç, iki, bir.